Merhaba arkadaşlar, Ne Demiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere monofaze kapaklı ve flanşlı aksiyal aspiratör hakkında bilgiler vereceğiz. Öncelikle elektrik kablosunu bu şekilde montajını yapıyoruz. Aspiratörün elektrik kablo bağlantısını yaparken prizin fişte takılı olmamasına dikkat ediniz. Aspiratörün ses yüksekliğini dinlemeniz için susuyorum. Test amaçlı sigara dumanının nasıl çektiğini görebilirsiniz. Ambalajdan kullanım kılavuzu çıkmadıysa buradaki kullanım kılavuzundaki detayları okuyarak aspiratör kurulumunu yapabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.